Merhaba. Bugün spiritüalizmin ne olduğunu ve temellerini öğreneceğiz. SPİRİTÜALİZM, evrenin doğal yasaları ve de ruhsal boyutu hakkındaki felsefi ve metafiziksel inançları içeren bir düşünce hareketidir. Kendimizi keşfetmemiz ve evrenle uyum içinde olmamızı sağlamak için bir dizi uygulamaları sağlayan temel bir felsefedir. Bu hareketin temelinde ruhun varlığı ve ölümsüzlüğü vardır. Ruhumuz bedenimizi terk ettiğinde yaşamın sona ermediğine inanılır ve yeni bir bedende yeniden doğacağı kabul edilir. Bu inanca dayanarak SPİRİTÜALİZM, ölümle yüzleşmemize yardımcı olur ve hayatın ölümsüz olduğu düşüncesine dayalı olarak yaşamın anlamını keşfetmemize yardımcı olur. Evrenin yapısı ve oluşumu hakkında SPİRİTÜALİZM genellikle şöyle açıklanır. Başlangıçta evrende yalnız bir ruhsal varlık vardı ve bu varlık kendini ifade etmek için evreni yarattı. Evren, fiziksel, enerji ve de bilinç boyutlarından oluşur ve hepsi birbiriyle etkileşim halindedir. Bu da evrenin bütünlüğünü koruduğu anlamına gelir. Spiritüalizmde herkesin kendilerine uygun uygulamaları seçebileceği özgür yollar vardır. Meditasyon, yoga, dua, sezgisel okuma, astral seyahat, ruhsal danışmanlık ve reiki gibi tekniklerin yanı sıra insanların hayatlarını daha anlamlı hale getirmeleri için birçok yol da vardır. SPİRİTÜALİZM, insanların kendilerini ve evreni daha iyi anlamalarına yardımcı olur. Hayatlarını daha anlamlı hale getirmeye sağlar. Sonuç olarak, SPİRİTÜALİZM, evrenin doğal yasaları ve de ruhsal boyuttaki felsefi ve metafiziksel inançları içeren bir düşünce hareketidir. Kendimizi keşfetmemiz ve evrenle uyum içinde olmamızı sağlamak için bir dizi uygulama önerir. Ölümsüzlük, evrenin yapısı ve hayatın anlamı gibi konular hakkında rehberlik eder. Herkesin kendi inançları ve yolculuklarına saygı duyarak evrensel bir düşünce hareketi oluşturur. Umarım bu kısa açıklama SPİRİTÜALİZM hakkında size bir fikir vermiştir ve sizin için anlamlı bir şey bulmanıza yardımcı olmuştur. Hayat yolculuğunuzda size rehberlik edebilecek bu öğretiler keşfetmek, kendinizi ve dünyayı daha iyi anlamanızı sağlayabilir. Her zaman söylediğim gibi, yolculuğunuz sizin.